Açıkçası ben uzun açlıkların zayıflama tedavisinde yer aldığını ilk duyduğumda çok şaşırmıştım. Nasıl olur da dengeli ve düzenli beslenmenin tedavi ettiği bir hastalığı düzensiz beslenme tedavi edebilir? Uzun süre açlıklardan sonra oluşan iyilik haline tedavi değil, şifa bulmak deriz. Örneğin soğuk algınlığı geçiriyorsunuzdur. Nane limon kaynatırsınız. Sizi iyi hissettirir. Bazı şikayetlerinizi anlık da olsa keser. Ama nane limon asla nezlenin bir tedavisi sayılmaz. Açlık süreleri uzadıkça bir borçlanma içine girer obez hastalar. Yani bunu kilo vermek için kullanmak çok mantıksız olur. Yani yıllardır edindiğim tecrübe gerçekten sonuç olarak bu açlığın zayıflatıcı etkisinden faydalanmak gerçekten çıkarcılık oluyor. Dengeli ve düzenli beslenme eğitimi olmayan birisinin uzun açlıktan sonra ne yapacağı bellidir. Gene yemekleri kontrol edememeye devam edecek. Yani bunu 5 kilo verdikten sonra da olsa kontrol edemeyecek. Ama örnek veriyorum, uykusuzluk rahatsızlığı için, detoks için istediğiniz kadar aç kalabilirsiniz. Ama bundan kilo vermek beklemek, kilo verme sonucunu beklemek çok anlamsız olur. Yaptığınız şeyin kararlılıkla, aşkla, şevkle yaptığınız şeyin sonuç vermesi için doğru şey olması gerekiyor. Yani çözüm için yaptığın şeyde ısrarcı olman çok güzel ama yanlış. Sonra başaramadım oluyor. Yaptım ama başaramadım olur. Ama yaptığın şey doğru bir şey değil ki. Açlık diyetlerine karşı değilim ama zayıflama için yapılmasının anlamsızlığını zaten göreceksiniz. Görmüşsünüzdür de yani açlık sonucu verilen kiloların ne kadarı kalıcı olmuş bir bakın. Etrafınızdan bir araştırın. Bu konuyu önemli buluyorum. Yani beslenme eğitiminin öneminin konuşulması gerektiği, kendini iyi besinlere adaması gerektiği, kendine şefkat, kendine merhametin konuşulması gerektiği bir rahatsızlıkta uzun açlıkların, aç kalabilmenin konuşulması beni gerçekten Üzüyor. Ve toplumumuzdaki bu akım devam ettikçe şişmanlığın görülme olasılığı günde gün artacaktır. Çünkü tedaviyle hiçbir ilgisi olmayan çeşitli uygulamalar. Bu şeye benzer. Şimdi bakalım 2 gün çişini yapmadan durabilecek misin? Ben 3 gün tuttum. Ya da bak nefesimi bir dakika nefes almadan durabildim. Nedir yani 3 gün nefes almadan durunca ya da 2 gün çişini yapmadan durunca ne oldu? Nefes almakta tuvalet ihtiyacı da senin en temel ihtiyacın. Bunu tutarak nereye doğru bir tedavi bekliyorsunuz? Yemek yemek bizim en önemli ihtiyacımız. Bu ihtiyacımızı gidermeyi öğrenmemiz gerekirken bunu ertelemeyi öğrenmek, bir de buna zayıflama diyeti adını vermek çok anlamsız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.